Herkese merhaba. Bugün e, seçtiğim konu İsveç'te öğretmen olmak. E, bu konuyu kendi tecrübelerim ışığında e, sizlere anlatmaya çalışacağım. Ülkemizde e, öğretmen olarak çalışmış olabilirsiniz. E, farklı branşlarda, e, okullarda bulunmuş olabilirsiniz. Buraya geldiniz, e, mesleğinizi devam ettirmek istiyorsunuz. İlk yapmanız gereken şey buradaki Skolverket dediğimiz bizdeki Milli Eğitim Bakanlığı eşdeğer olan kuruma başvuru yapmak. Başvurunuzu yaptınız. Skolverket size dört ile altı ay arasında bir cevap gönderiyor. Cevap üç farklı türde olabiliyor. Birincisi, evet siz öğretmensiniz, ülkenizde de öğretmenlik yaptınız. Sizin öğretmenliğinizi onaylıyoruz ve size legitimation gönderiyoruz. Buradaki tüm okullarda çalışabilirsiniz. Birinci cevap bu. İkinci cevap ise tamam öğretmensiniz, kabul ediyoruz ama bizde okutulan ama sizin e, ülkenizde e, size verilmeyen bazı dersler var. E, bu dersleri tamamladıktan sonra, yani komplettare diyoruz, tamamladıktan sonra e, sizi öğretmen olarak onaylayacağız. Siz bu, bu cevabı aldıktan sonra ne yapıyorsunuz? Ee, üniversiteye başvuruyorsunuz. Ee, hangi dersler eksikse o dersleri okumak için e, üniversiteyle irtibata geçip üniversiteden kabul cevabı aldıktan sonra e, öğrenimimize devam ediyorsun. Bu bazen e, iki ders, üç ders, dört ders olabilir. Bu bazen bir dönem, bazen iki dönem, bazen bir buçuk yıl, iki yıl da e, sürebiliyor tamamlama işi. O işte dediğim gibi sizin hangi derslerinizin eksik olduğuna bağlı. Üçüncüsü, ülkenizde öğretmen olarak çalışmış olabilirsiniz. Öğretmenlik belgesine sahip olabilirsiniz. Burada denkliği olmayabilir, karşılığı olmayabilir. Bu mesela bilgisayar öğretmenisiniz veya işte din kültürü öğretmenisiniz veya farklı bir branştaki öğretmensiniz. Burada karşılığı yoksa üçüncü cevap olarak size karşılığı yok, sizi öğretmen olarak burada onaylamıyoruz diye de size bir cevap gönderilebilir. O zaman seçmeniz gereken yol tekrar üniversiteye gidip üniversitede hangi öğretmenlik bölümünü okumak istiyorsanız o bölümü okuyup devam ettirmek. Tabi burada Skolverket'ten bu cevapları alabilmeniz için sizin yapmanız gereken bir şey var. İsveççe üç belgesini de sizin belgeleriniz arasına koyup başvuru yaparken bu belgeyle birlikte göndermek. Eğer bu belgeniz yoksa, bu belgeyi göndermemiş iseniz Skolverket size belgeleriniz eksik diyor ve başvurunuzu reddediyor. Şimdi bu belgeyi almak için ne yapmak lazım?
Öncelikle burada e, İsveççe okumak için e, farklı e, yollar, yöntemler var. E, benim seçtiğim yolu, genelde birçoğunun seçtiği yol da bu. E, okuyarak, e, kurslara katılarak e, bu belgeyi e, insanlar, e, öğretmen arkadaşlar almaya çalışıyor. Şimdi üç bölümden oluşuyor. E, bizdeki ilkokul, ortaokul, lise gibi düşünün. E, ilkokul olarak karşılığı burada S F I. E, dört bölümden oluşuyor. Genelde üniversite mezunlarını e, üçüncü bölümden başlatıyorlar. E, burayı bitirdikten sonra artık siz e, birinci belge, ilkokul belgesini almış oluyorsunuz ve Grund dediğimiz ortaokul kısmına başlıyorsun. Burası da dört bölümden oluşuyor. Her bölümü başardıktan sonra bir üst e, kur dediğimiz veya seviye dediğimiz bölüme geçiyorsun. Tabii bu geçişler öyle kolay olmuyor. E, her e, seviyeye geçerken sınava tabi tutuluyorsunuz. E, bu sınav nasıl bir sınav? E, dört bölümden oluşan bir sınav. Önce e, okuma sınavına giriyorsunuz, okuduğunu anlama. E, daha sonra dinleme, e, size bir parça dinletiyor, onunla ilgili e, sorular oluyor, onlara cevap veriyorsunuz. E, daha sonra e, bununla ilgili e, konuşma e, sınavına giriyorsunuz. E, karşınızda bir hoca oluyor. Bu on, on beş, yirmi dakika karşılıklı konuşuyorsunuz. İşte bu e, her seviyede bu sınav var, bu dört sınav var. Bunları geçmek zorundasınız. Bir üst kurda okumaya devam edebilmek için. Grund'u da bitirdiniz. Grund'u bitirdikten sonra sizi bekleyen diğer kısım bizdeki lise dediğimiz gymnasium bölümü. Bu tabii her bölümü geçtikçe daha da zorlaşıyor. Üçüncü kursu da, gymnasium dediğimiz üçüncü kursu da, o da üç bölümden oluşuyor. Onu da bitirdikten sonra artık Skolverket'in, buradaki bakanlığın sizden istediği e, İsveççe üç belgesine sahip oluyorsunuz. Bunu e, gönderdikten sonra artık e, sizin başvurunuz e, incelemeye alınıyor. Az önce söylediğim gibi incelendi, dört ile altı ay arasında inceleme sürüyor ve size e, ilk başta söylediğim gibi üç şekilde cevap verilmiş oluyor. Şimdi diyebilirsiniz, e, bu okuma ne kadar sürüyor, belge almak ne kadar sürüyor, biz bu arada ne yapacağız, nasıl okullarda öğretmenlik yapma işini devam ettirebiliriz? Aklınıza böyle bir soru gelebilir. Şimdi burada vikarie denilen bir sistemlik var. Vikarie şu demek, başkasının yerine geçici olarak çalışan kişi. Vikariebanken diye bir kurum var. Bu kurum okulların öğretmen eksiğini gideriyor. Bu iki, iki veya üç ayda bir e, vikarie alımına gidiyor. İlana çıkıyor. Siz e, başvurunuzu yapıyorsunuz. Sonra bir davet alıyorsunuz. E, interview dediğimiz e, görüşme daveti alıyorsunuz.
Tabii bu daveti aldıktan sonra size gün saat veriliyor ve görüşmeye gidiyorsunuz. Orada bir yarım saat kırk beş dakika süren bir görüşme yapıyorsunuz. Karşı tarafa kendinizi kabul ettirmek zorundasınız. Size mesleğinizle ilgili, öğretmenlikle ilgili, bu işi niye istediğinizle ilgili e, sorular soruyor. Burada neye bakılıyor? E, tecrübeye bakılıyor. Neye bakılıyor? Konuşmanıza bakılıyor. Neye bakıyor? Öğretmenlikteki yeterliliğinize bakıyor. Bu vikare işine girme işini başardıktan sonra da okullarda e, çalışabiliyorsunuz. E, tabii sabit bir okulunuz yok. E, farklı okullarda e, tüm okullar sizi çağırabiliyor. E, çağrı nasıl oluyor? Diyelim ki e, bir tarih öğretmeni, sınıf öğretmeni, müzik öğretmeni, beden öğretmeni veya işte asistans dediğimiz e, bir çocukla e, birebir ilgilenen e, kişiler olabiliyor. E, burada onların yerine o hasta olabiliyor, bir kursa gidebiliyor, farklı bir şey olabiliyor. Onun yerine sizi e, öğretmen olarak çağırıyorlar. E, size mesaj geliyor. İşte şu okul e, şu saatte, şu saatten başlayarak şu saate kadar e, öğretmen olarak çalışacaksınız deniliyor. Okula gidiyorsunuz. Artık e, öğrenci takip edeceksiniz öğrenciyle. Eğer bir sınıfın öğretmeni olarak çağrıldıysanız e, sınıf öğretmeni olarak, e, yani üç şekilde çalışma var. Sınıf öğretmeni olarak çalışabiliyorsunuz. Veya işte bir öğrenciye e, yardımcı olabiliyorsunuz. Öğrenciyi takip edebiliyorsunuz. Veya bir sınıfta öğretmenin yardımcısı olarak, yani herhangi bir şeye bakmıyorsunuz, sorumluluk da almıyorsunuz ama öğretmenin yardımcısı olarak devam edebiliyorsunuz. Yani bu da sizin için burada çalışmak için güzel bir yol. Hem tecrübe hem buradaki sistemi öğrenme adına güzel bir yöntem. Ama tabii ilk aşamayı, o işe alım aşamasını geçmek lazım. Burada başarılı olduğunuz zaman okullar, çünkü farklı farklı okullarda çalışıyorsunuz. Okulların eğer ihtiyacı varsa, okul sizin çalışmanızı beğendiyse okul sizinle bir sözleşme yapabiliyor. Bu bazen bir yıllık olabiliyor. Bazen fast dediğimiz devamlı eleman, okulun elemanı olabiliyorsunuz. Burada da tabii dediğim gibi ihtiyaç olması bir, ikincisi de o okulda beğenilmiş, yani rektör veya öğretmenler tarafından beğenilmiş olma şartı var. Yani burada dediğimiz gibi vikari olmak için sizden bir öğretmen kimliğine sahip olmanız istenmiyor. Veya işte farklı branşlarda olabilirsiniz. İşte branş şartı aranmıyor. Sadece işte o görüşme dediğimiz kısmı geçtikten sonra okullarda Devamlı olarak çalışabiliyorsunuz. Tabii bunun avantajları var, dezavantajları var vikariyeliğin. Avantajları neler? Birçok farklı okulda çalışıyorsunuz. Her okulun burada bize böyle bizdeki gibi sabit bir çalışma yöntemleri yok. Her okulun kendine ait yöntemleri var. Farklı okullara gidip çalıştığınız zaman her okulun yöntemini öğrenmiş oluyorsunuz. Her okuldan yeni bir şey öğrenmiş oluyorsunuz. Her sınıftan farklı bir şey öğrenmiş oluyorsunuz. Her öğretmenden farklı bir şey öğrenmiş oluyorsunuz. Bu da sizin için bir avantaj. Dezavantajı ne? Dezavantajı da şu, sabah gidiyorsunuz, hangi sınıfla çalışacağınızı bilmiyorsunuz. O anda öğreniyorsunuz. Okul size işte beşinci sınıfın öğretmenisiniz diyor. Bazen birinci sınıfın öğretmeni, bazen dokuzuncu sınıfın öğretmenisiniz diyor. Hangi dersi anlatacağınızı bilmiyorsunuz. Yani biraz da orada siz sınıfı kontrol etme veya işte size verilen öğrenci grubunu veya öğrenciyi kontrol etme görevi olduğu için sizden daha çok yani o sınıfın e, sakinleştirilmesi, o sınıfın kontrol edilmesi, o sınıfın e, öğretmen gelene kadar idare edilmesi gibi düşünün. E, zaten plansız girdiğiniz için çok da bir verimli ol- olamıyorsunuz. Ama e, ne oluyor? Bir tecrübeniz varsa, az çok e, konulara hakimseniz, dersi de biliyorsanız zaten e, bir şekilde e, sınıfı yönetebiliyorsunuz. O da zaten okul tarafından e, görülüyor ve takdir ediliyor. Bu da e, vikariylikte e, dediğim gibi çalışmak isteyenler için güzel bir yöntem. Ayrıca burada Türkçe öğretmeni de olabilirsiniz. E, bu okullarda her öğrenci, dışarıdan gelen her öğrenci kendi e, ana dilini öğrenme hakkı var. E, saatleri az olsa da e, böyle bir e, sistem kurmuşlar. E, sizin diyelim ki diliniz Türkçe olabilir, Arapça olabilir, Rusça olabilir. E, bununla ilgili e, belgeniz varsa e, buradaki kurumlara başvurup Türkçe öğretmenliğine de devam edebiliyorsunuz. Evet, Türkçe öğretmenliği kısmı da böyle. Dediğimiz gibi farklı farklı yöntemler var. Bunların hepsini kullanıp burada öğretmenlik işine devam edebilirsiniz. Gelecek videomda sizlere bu öğretmenlikle ilgili öğretmenlik kısmını anlattık. Öğretmenin durumları, okulda nasıl çalışıyorlar, hangi işleri takip ediyorlar, maaşları nedir, sendika işi gibi konuları biraz anlatmaya çalışacağım. Bunu ben de anlatabilirim ya da okullarda çalışan bir arkadaşımıza bir röportaj yaparak da yapabiliriz. Onu gelecek videomuzda karar vereceğiz ve buradaki öğretmenin durumunu, öğretmenlikle ilgili yapılan çalışmalar nedir? Bununla ilgili de sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Bizi dinlediğiniz için, videomuzu beğendiğiniz için ve bizi takip ettiğiniz için. Gelecek videoda görüşmek üzere.